Organik Zeka kanalından herkese merhaba. Ben kendini değiştirebilen insanları birer simyacı olarak görüyorum. Simyacı kelimesini duyduğunuzda aklınıza ilk olarak ne geliyor? Muhtemelen bir sihirbazın yoktan bir şey ürettiğini veya birinin değersiz bir metali altına çevirdiğini hayal ediyorsunuzdur. Ancak kendilerini dönüştüren insanlar da birer simyacıdır. Gerçekten de kişisel ve ruhsal gelişim stratejilerini kendinize uyarlarsanız bir simyacısınız demektir. Peki neden? Bu süreçte kendinizin daha iyi bir versiyonunu yaratırsınız. Kendinizi eskiden olduğunuz kişiden gerçek potansiyelinize ulaşabilecek ve amacınızı gerçekleştirebilecek bir kişiye dönüştürürsünüz. Verdiğiniz tepkileri artık vermiyorsanız, kendinize anlattığınız olumsuz hikayeleri olumluya dönüştürmeyi başardıysanız, yaptığınız şey de budur. Eğer hala bu potansiyelinize erişemediyseniz, bu videomuzda anlattığımızı yapıp gününüzü tamamen değiştirerek istediğinizi alabilirsiniz. Bugün size en sevdiğim çekim yasası yöntemlerinden birini anlatacağım. Bu yöntemin en güzel yanı zaten her gün kullandığınız bir şeyle alakalı olması. Bu yöntemi kullanmaya başladığınızda sizinle tezahürünüz arasındaki engeller erimeye başlar. En az dirençle mümkün olan en kolay şekilde elde etmeniz için yolu açar. Tezahür için ihtiyacınız olan her şeye içinizde sahipsiniz. Belki şu an öyle hissettirmeyebilir ama iyi kötü her şeyi tezahür ettiriyoruz. Bu operasyonel sistemlerimizle ilgili ve bazen her şeyin düzgün çalışmasını sağlamak için talimatları anlamanız yeterlidir. Bu videoyu tezahür ettirme süreçlerinizi nasıl çalıştıracağınıza dair küçük bir talimat kılavuzu olarak düşünün. Eğer istediklerinizi tezahür ettirmekte zorlanıyorsanız iyi dinleyin. Mücadele vermenizin sebebi kendi işletim sisteminize bakmamış olmanızdır ve gerçek sihir buradadır. Çoğu insanın içsel olarak hiçbir şeyi değiştirmeye hazır olmadığını düşünüyorum. Bu kılavuz size içinizdeki o işletim sistemiyle bağlantı kurmanıza izin verecek. Böylece istediğinize sahip olmanızı engelleyen her şeyi temizleyebileceksiniz. Ve ayrıca takılıp kalmadan veya zamanınızı boşa harcayarak herhangi bir şeyle uğraşmadan istediğinizi tezahür ettiren bir tezahür makinesi haline gelmenizi sağlayacak. Tezahür ettirme süreci içinizde sahip olduğunuz işletim sistemlerinden yalnızca biri olan bilinçaltı programlamanızdır. Çünkü bilinçaltı programlamanız doğrudan istediğinizi tezahür ettirme yeteneğini etkiler. Ve siz bilinçli olarak farkında bile olmadan hayatınızın yaklaşık yüzde doksan beşini kontrol eder. Ama bu videoda biz sezgiden bahsedeceğiz.
Genellikle bize sadece mantığımızı kullanmak öğretildiği için sezgilerimizi sustururuz. Bedeniniz, ruhunuz, kalbiniz, içgüdüleriniz hepsi ne yapacaklarını biliyorlar. Hepsi sizin içinizdeki bir işletim sistemidir. Bu yüzden içinizdeki bu güçlü işletim sistemine nasıl erişeceğimize bir göz atalım. Önce sakin bir yer bulun. Dikkatinizin dağılmaması gerekiyor. Sessiz, sakin bir yerde gözlerinizi kapatın. Şimdi aklınızda soru varsa veya bir karar vermeye ihtiyaç duyuyorsanız onunla ilgili sorabilirsiniz. Doğru yolda mısınız, değil misiniz anlayabilirsiniz. Cevabı evet ya da hayır olan bir şey sormanız gerekiyor. Bunun işe yaraması için kilit nokta şu. Anlık duyguya açık olmalısınız. Algılarınız açık olmalı. Sessiz bir şekilde otururken elinizi kalbinizin üzerine koyun. Derin bir nefes alın. Sorunuzu sorun. Soruyu sorduktan hemen sonra elinizde bir sıcaklık ya da soğukluk hissedeceksiniz. Eğer sıcak hissettiriyorsa evet, soğuk hissettiriyorsa cevap hayırdır. Bu bildirim size tam olarak nasıl hissettiğinizi gösterecek. Sezgilerinize eriştiniz ve en doğru cevabı aldınız. Bu kararı başkasından etkilenmeden verdiniz. Çünkü başkasının fikrini takip etmeyi bıraktınız. Unutmayın, kendi hayatınızdan siz sorumlusunuz ve sizin için en doğru olanı yine siz bilebilirsiniz. Bedeniniz, kalbiniz, ruhunuz ne istediğinizi çok iyi biliyor. Ama dinlemeniz gerekir. İçinizdeki sese güvenmeyi öğrenin. Bu bazen kendinizi rahatsız hissettirebilir ama en doğru kararları böyle alabilirsiniz. Doğuştan sahip olduğunuz bu işletim sisteminden faydalanın. Şimdi derin bir nefes alarak gözlerinizi açabilirsiniz.
Bu muhteşem yönteme başlamadan önce yorumlara şu sözü mutlaka yazın. Bilinçaltıma ulaşıyor, en iyi versiyonuma dönüşüyorum.